Babacığım! Babacığım!
Baban kurban olsun sana. Söyle.
Pilavcı!
Ha, hem de ne pilav. Nohutlu. Satışlara başlayalım. Fıstıkla bademle besleyecek baban seni.
Çok iyi valla. Babama isyan bayrağını açtınız bitti. Tembeller. Akşama kadar kahvede pişpirik, orada burada eğlence, yan gel yat. Hadi bakayım hadi. Miskinler tekkesi değil burası.
Günaydın enişte.
Günaydın. Ablanız doğru söylüyor aslanım. İkiniz de delikanlı adamlarsınız. İnsan böyle boş boş mu oturur? Ayıp be.
Gideceksiniz şimdi doğru markete. O yengeci de, o kadını da...
Ne yapacağız abla?
Kovun dükkandan, defolup gitsinler.
Babam ne yapar sonra bize abla?
Hiçbir şey yapamaz.
Ne yapacak aslanım? Babanız da sizi amma korkutmuş ha. Ne yapabilir ki?
Korkuyorsanız alın eniştenizi de yanınıza.
Ha? Ben gidemem şimdi Gül. Adem'i bekliyorum. Aa.
Tamam ben giderim. Yürüyün bakayım, düşün önüme. Hadi hadi.
Sevim koş. Caferlerin pilav arabası geldi.
Aa, gelmiş Gül.
Aa, göreyim şunu.
Adem geldin ha. He aslanım.
Geldik abi. Hayırlı olsun.
Hemen bir maşallah as buna Adem.
Tamam.
Nasıl Gül, beğendin mi?
Beğendim, çok güzelmiş, pırıl pırıl. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun enişte.
Sağ ol. Siz de alın şöyle birer araba oğlum. Boş oturacağınıza.
Para bırakmaz o iş enişte.
Bozmasana ilk günden adamın moralini.
Bak bizi satalım da gör. Bırakıyor mu bırakmıyor mu? Değil mi Adem?
Evelallah abi.
Hı.
Her gün bir tabak bana ayırın. Alırım biramı gelirim.
Hı, buldum beleşi.
Yok öyle, avucunu yalar o.
Cafer. Pilavcılığa mı başladın şimdi de?
Sermaye benden, emek arkadaştan efendim. Adem satacak.
Kapıcı değil mi o? İzin veriyorlar mı çalıştığı apartmandan?
Satış akşamları efendim, akşamları.
Oh. Hadi sen gel burada öyle bir iş yap da gör bakayım. Anında koyarım kapının önüne.
Allah Allah. Bu da kendini İçişleri Bakanı sanıyor artık.
Yandan çarklı geliyor.
Aa babam.
Dedim, Babam geliyor.
Hoş geldin babacığım.
Hoş bulduk. Kimin o araba?
Adem'le ortak aldık babacığım.
Ha.
Pilav satacağız.
Aferin, iyi düşünmüşsünüz. Ayran da koy yanına.
Koyacağız babacığım. Ayran, kola, meyve suyu.
He.
Hoş geldin Halil Efendi. Nasıl işler?
Çok şükür beyefendi. Yuvarlanıp gidiyoruz. Neredesiniz kaç gündür iblis?
Buradayız baba.
Bizde kaldılar baba.
Utanmıyor musunuz şu yaşta babanızı peşinizden koşturmaya? Hadi yürüyün işinizin başına bakayım.
Ben de şimdi sana getiriyordum onları baba.
Hadi bakayım, düşün önüme.
Hadi aslanım. Üzmeyin adamı. Kalkmış buralara kadar gelmiş bak.
Ne bakıyorsun yüzüme öyle hain hain iblis? Kimin için çalışıyorum ben bu yaşta ha?
Allah seni başımızdan eksik etmesin babacığım. Hadi bakayım iş başına. Böyle tembellik yok. Şimdi ben çarparım ha. Hadi.
Yürü iblis. Kırarım boynuzunu. Hadi yürü sen de. Sallanma. Hadi yürü.